Merhabalar. Şimdi biz bağlansak mı, bağlanmasak mı? Bağlanmak ne kadar hayatımızda zorlu bir hal almaya başladı. Hem ilişkilerde hem anne baba çocuk arasında. Kökenleri elbette çocukluğa dayanıyor ama insanlar neden birbirin, birbirleriyle uyumsuzluklarını gideremiyorlar veya kendilerini güvende hissetmiyorlar? Bir şekilde herkesin ağzında duyduğumuz bir sözcük aslında. Bağlanamıyorum, bağlanamadım. Peki şimdi birkaç soru soracağım. Sizde de acaba bu problemler olabilir mi? Ya da kişilik yapınızla alakalı kendinize bu soruları sormanızı rica edeceğim. Karşınızdakine kendinizi rahatça açar mısınız? Yakınlık size korku verir mi? Mesafeli olma ihtiyacınız çok mu yoğun? Duygularınızı konuşur musunuz, kendinize mi saklarsınız? Şimdi bağlanma da kendi içerisinde farklı kollara ayrılıyor. Biraz yine çocukluğa döneceğiz. Çocukların anne ve babasıyla ilişkisi aslında gelecekte yetişkinlik dönemlerinde de nasıl ilişkiler kuracağıyla alakalı bize çok fazla done veriyor. Bir çocuğun anne ve babasına sağlıklı mı, sağlıksız mı bağlandığını görebilmek için aslında çok genel bir test var. O da yabancı ortam testi. Ortamda anne ve çocuk otururlar, oyun oynamaya başlarlar ve dışarıdan bir gözlemci aynı odanın içerisinde hem çocuğu hem anneyi ve hareketlerini kayıt altına almaya başlar. Anne çocukla oynarken odadan dışarı çıkar ve anne dışarı çıktıktan sonra çocuk huysuzlanmaya, ağlamaya, annesini istemeye başlar. Ve bunu bilim adamları derler ki, psikologlar, bu güvenli bağlanma örneğidir. Çünkü çocuk güven duyduğu kişinin gitmesiyle güvensiz davranışlar, güvensizliğe düşmüştür ve ağlamaya başlar. Bunu doğal karşılarlar. Bir diğeri kaygılı bağlanma. Anne odadan çıktıktan sonra çocuk ağlamaya başlar. Fakat bu ağlama anne geri geldikten sonra da devam eder. Çocuğu sakinleştirmek, yatıştırmak oldukça zordur. Bunu kaygılı bağlanma olarak açıklarlar. Bir diğeri kaçıngan bağlanma. Bu kaçıngan bağlanmada da çocuk annesiyle çok oyun oynama ihtiyacında da değildir. Kendi başınadır ve anne odadan dışarı çıktıktan sonra tepkisiz kalır. Geri geldiğinde de tepkisiz kalır. Bunun da adını kaçıngan bağlanma koyarlar ki bir tane daha aslında son dönemlerde artık duymaya başladığımız bir bağlanma türü. Bunu ben e, Alper Hasanoğlu'nun psikiyatrist Hayat Bilgisi kitabında denk geldim. Deorganize bağlanma. Çocuk e, anne odayı terk ettiğinde aşırı derecede tepki veriyor. Fakat geri geldiğinde anneye yine bağırmaya, çağırmaya, kendini yerlere atmaya, ciddi bir uyumsuzluk göstermeye başlıyor.
E, buna da diyorlar ki şimdilerde bu patolojik bazı belirtiler olabilir. E, kimi araştırmacılar da diyor ki bu e, geçici bir durum olabilir, o an e, annenin yokluğuyla yerleşmiş olabilir. Bilinmiyor ama artık bağlanma türünü de dörde ayırmış durumdalar. Özellikle çocuk anne ilişkisinde. Şimdi e, biz acaba e, ne zaman bağlanma problemi yaşarız ve bu hani güvenli bağlanan çocuklar ne olur da güvenli bağlanırlar? Şu çok çocukluğa dönersek eğer. Çocuğun istek ve ihtiyaçlarını uygun ve zamanında tepki verirsek, işte bu yemeği olsun, altına alması olsun, e, onun ihtiyaçlarını anne, bizzat bakım veren kişi zamanında karşılarsa bu çocuk güvenli bağlanmış oluyor. Öte yandan e, çocuğun doğuştan getirdiği karakter özelliklerini biz hem e, törpüleyebiliriz. Yani bazı çocuk gerçekten e, içine kapanıktır. Hani en başında size sormuş olduğum sorularda işte mesela duygularınızı konuşur musunuz, kendinize mi saklarsınız? Bu bir mizaç da olabilir. Her zaman bir bağlanma problemi vardır diyemeyiz. Ama bunların önüne geçebilmek için çocuğa saygıyla yaklaşmak. Mesela şu çok sık yapılan bir hatadır. Ee, anne baba oturur bir film seyrederler. Çocuğu öpmek isterler. Çocuk o anda öpülmek istemiyordur. Fakat buna saygı duymazlar. Çocuğu ısrarla öpmeye devam etmek aslında bir bağlanma sorununa yol açabilecek kadar kuvvetli bir şeydir. Çünkü alanını ihma, ihlal etmişsinizdir. Ona saygı duymamışsınızdır. Veya size çok önemli bir şekilde bir şey anlatmaya çalışan çocuğa ket vurup onu dinlememek, başka bir şeyle ilgilenmek işte tipik bir bağlanma problemidir denir. Ve bunların içerisinde yine bahsettiğim kitapta da denk gelmiştim, Hayat Bilgisi kitabında, babaların bağlanmayla alakalı şimdiye kadar ne kadar etkin rol oynayacakları hiçbir zaman çok üzerinde durulmadı. Baba çocuğun hem anneyle iletişiminde hem de kendisiyle kurduğu bağda aslında bağlanmada çok önemli bir faktör. Ya bizzat bakım veren, altına alan, yemeğini yediren kişi olmasa da baba ile çocuğun kurduğu iletişim ilerleyen yaşlarda bağlanmayla alakalı hem olumlu hem olumsuz dönütler olarak karşımıza çıkabiliyor. Bir diğeri, bu beni yine çok etkiledi. Annenin gebelik döneminde yaşadıkları, erken doğumu yaşadı, lohusalık dönemini nasıl geçirdi? Biliyorsunuz bazen e, hanımlar depresyona girebiliyorlar çocuğu yetiştirirken. Bu süreçte e, bu anne ve çocuk arasındaki bağ nasıl oluştu? Mesela çocuk ağladığında anne daha mı çok kaygılandı? E, çocuğu kaybetme korkusu hiç yaşadı mı anne? E, birbirleriyle böyle pozitif bir iletişim mi vardı? Birbirlerinin gözünün içine bakarak mı e, memeyi emdi bebek? Ya da nasıl bir ortamda büyüdü? İşte bu o hamilelik süreci bile bağlanmanın aslında e, bizim üzerimizde e, etkilerini gösteriyor ve temel sebepleri arasında gösteriliyor. E, dilerim kendimizi böyle rahatça ifade edebildiğimiz, duygularımızı konuşabildiğimiz ve güvenlikle kaygısız, güvenli bir şekilde bağlandığımız e, ilişkilerimiz olur. Sevgiyle kalın.